Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar 12 tane Toybox açacağız arkadaşlar.
Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Kardeşim de yanında video çekiyor.
Bugün 12 tane video çekiyoruz.
Ona da 12 tane verdik.
Toybox videosu çekiyoruz arkadaşlar.
Şöyle arkadaşlar, ben 12 tane aldım.
Şu şekilde arkadaşlar.
Ona da 12 tane verdik.
Oy.
Şimdi ikimiz video çekiyoruz.
Hemen şöyle bir tane
Onun kanalından da izleyebilirsiniz. Enes yazarak izleyeceksiniz arkadaşlar. Çünkü yani adını ben ilk ikinci kanalım olarak yapacaktım arkadaşlar.
şu anda arkadaşlar şöyle bir tane var. Toybox bu arada ikili şu şekilde arkadaşlar.
Kanalım kardeşimin oldu o yüzden. Şimdi açmaya başlıyorum ben arkadaşlar.
İsmi Toybox. Kanalına girenlere, like atanlara size de bundan dağıtıyorum.
Arkadaşlar bu arada kötü bir haber. Yani ülkemizde 10 ilde deprem oluyor arkadaşlar.
Bu arada like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Yani o yüzden video çekmiyordum. Ama bugün çekeyim arkadaşlar, deprem çekeyim.
Like atarsanız eğer bunlar size göndereceğim arkadaşlar.
Çünkü video çekseydim arkadaşlar yüzsüzlük olurdu.
Bu bir arkadaşlar.
Şu an deprem bitti.
Bu iki.
O yüzden çekeceğim.
Bu üç.
Arkadaşlar.
Bu dört.
Geçmiş olsun Türkiye'm. Ve ölen herkese de Allah rahmet eylesin diyorum.
Bu beş.
Başlıyorum arkadaşlar. Bunu nereden açıyoruz?
Bu altı arkadaşlar. Şimdi açıyoruz.
Şu an bunları açıyorum.
Hangisinden başlasam? Ben şundan başlıyorum arkadaşlar.
Hepsini önce bir açalım arkadaşlar bence.
Şunları şöyle kenara çekelim. Şunları da toplayalım arkadaşlar ben.
Şunların hepsini bir poşetlerini açayım.
Hemen ben şöyle poşetlerini açarak başlamak istiyorum. Oy.
Fatma de benim gibi yapıyor arkadaşlar.
Şurasından çekiyorum.
Arkadaşlar Fatma Gül'ün kanalına da abone olun. Benimki de şu anda video çekiyor.
Arkadaşlar abone olanları size de bundan gönderiyoruz.
<laughs> Ben göndermiyorum. Sen gönder. Ben göndermiş olsam sen de göndermiş oluyorsun zaten.
Oy.
Çünkü kardeşiz arkadaşlar biz Fatma Gül'le.
Hemen açtım arkadaşlar.
Gel Fatma Gül gel. Arkadaşlar biz kardeşiz. Arkadaşlar toy box'lar şöyle.
Açmadım. Oy. Arkadaşlar bir türlü açılmadı ya bunlar.
Şunları açayım arkadaşlar ben.
Ah, içinden iki tane çıktı.
Burayı geçebilirsiniz arkadaşlar. Bu arada çünkü açtığım yeri geçebilirsiniz. Sıkırsınız. Açıldı.
Açtım şükür arkadaş. Şu şekilde bir tane içinden çıktı. İkili bu arada bunlar dediğim gibi. Bir tane sarı çıktı, bir tane yeşil çıktı içinden arkadaşlarım. Hemen şunları da koyuyoruz. Birazdan açmaya devam ediyoruz. Ve şimdi şundan açmaya başlayalım.
12 tane var arkadaşlar.
Hemen açıyorum arkadaşlar. Zaman kaybetmeden.
Şunu da açayım.
Oy.
Açalım arkadaşlar.
Ya yine yeşil. Yine iki tane yeşil çıktı arkadaşlarım.
12 tane açacağız arkadaşlar. Ben çıkarırsam ben Fatma Gül'e göstereceğim.
Bakın arkadaşlar iki tane yeşil.
Fatma Gül açarsa o benim kanalıma gösterecek. Kendi kanalına da gösterecek.
Eh işte.
Ben bulursam ben onun kanalını göstereceğim. Kendi kanalıma da göstereceğim.
Evet arkadaşlarım. Aa bak şu şekilde şuradan tek aç, şuradan açma daha kolay oluyor. Bak.
Oh, bir tane mavi ve yeşil.
Ben zaten öyle yapıyorum Fatma.
Arkadaşlar mavi ve yeşil çıktı bana.
Çıkmıyor lan bu.
Koyuyoruz. Ve yine bundan başlıyorum. Aynı çıktı. Hızlı hızlı yapıyoruz arkadaşlar. Yine aynısı çıktı arkadaşlar ya. Hep aynı çıkıp duruyor.
Açılmıyor.
Bu neydi?
Arkadaşlar açılmıyor. Bu.
Arkadaşlar gösteriyorum. Yine mavi, yeşil ve mavi nine. Bu nedir? Hep aynı aynı yapıyorum. Abi sana da mı aynıları çıkıyor?
Aynen ben de biraz aynı çıkıyor Fatma.
Daha bunların içine açma yapacağız çektim diye. Nine aynısı, tövbe estağfurullah. Bu ne ya? Nine yeşil, nine mavi. Bıktım.
Ama şu poşetleri buraya koy, ondan sonra çöpe atarız.
Olmadı Biliyorum.
Video çektikten sonra direkt çöpe atalım.
Yeşil. Of arkadaşlar çok yoruldum.
Arkadaşlar son benim bir tane kaldı. Açacağım.
Nasıl ya? Aa, benim de bir tane kaldı bu. Onların içini açmakla başlayacağız bir de. Açılmıyor lan, tövbe estağfurullah. Hı, açıldı.
Bu son arkadaşlar böyle açacağım.
Ben de son arkadaşlar. Benimki de son, abiminki de son kalmış. Nine. Nine yeşil. İki tane yeşil nine arkadaşlar.
Bir yeşil bir mavi. Çıktı. Evet başlıyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar nine yeşil. Hemen ben başlıyorum arkadaşlar ben de.
Ben başlıyorum.
Şu yeşilden başlamak istiyorum arkadaşlar ben.
Fatma ile başladı. Sakız var arkadaşlar içinde bu arada. Sakızı da yeriz.
Ama bir dakika.
Bol bol yeriz.
Sakızları da biriktiririz. Aa, benimki durdu. Ne oldu?
Boşver sen tekrar başla. Arkadaşlar bugün 12 tane şey açacağız diye başla.
Ya.
Sakız mı? Bu ne? Bu ne?
Ya abi benim
Arkadaşlar bu ne? Fatma.
Ne? Abi ben de seninkini de çekebilir miyim lütfen?
Bunu ben Fatma Gül'e veririm. Bebeklerinin saçını tarar bunlar.
Aa abi onu bana verir misin ne olur? Benim Barbie bebeğimin saçını tararım vallahi.
Tamam vereceğim, al senin olsun. Ben kullanmam ki. Bütün oyuncakları sana veririm.
Abi içinden böyle mi sakız çıktı bunun?
Öyle video için arkadaşlar açıyorum ben de. Hepsini kardeşime vereceğim.
Abi ben de seninkini de çekebilir miyim? Benimki durdu ve bir daha çekilse durup duruyor abi. Ben de seninkini de çekebilir miyim?
Durmaz bir daha sen yine çek.
Hı hı.
Durmaz bir daha sen çek Fatma.
Abi hadi ya seninkini de çekeyim.
Ne çıktı?
Ne olur.
Ya bu ne, yine tarak çıktı.
Yani bu ne alaka? Bu ne?
Arkadaşlar tarak.
Abi bu ne?
Anlamadım ki bu ne yani?
Bana hep tarak çıkıyor. Sen yine şanslısın.
Aa, benim iki tane arkadaşım var. Barbie bebeklerden onlarınkini kullanacağım.
Arkadaşlar bunlar benimle dalga geçiyor ya.
Arkadaşlar bu ne? Allah aşkına bu ne? Ya şunun şey olması lazım. Kutuda mı kaldı? Kalmamış. Bu ne ya arkadaşlar?
Lan yine tarak çıktı.
Oğlum bu ne ya? Tövbe estağfurullah. Yine turuncu tarak çıktı abime. Abi bugün sen galiba çok şanslısın. Değil mi?
Arkadaşlar yine tarak çıktı.
Aa, bu tarak değil ki. Dur şeyli şeyi.
Tarak? Ha bu dost şeyle. Aa sonunda ya Rabbim. Oh be.
Bu da yıkanma şeyi böyle.
Oh be. Farklı bir şey çıktığına sevindim.
Ama abi bu ne ya? Benden niye bu çıktı?
Lan yine mi?
Ne? Bakın yine tarak. Ama bu sefer evet kalpli tarak arkadaşlar şu şekilde.
Ama kalpli. O da senin.
Kalp. Evet. Ama abi bu ne?
Arkadaşlar tarak çıkıp duruyor.
Abi bir şey diyeceğim. Bu ne ya? Anlamadım ki.
Ama seninki yine iyi, benimki hep tarak çıkıyor. Lan yine, bu sefer yine tarak.
Oğlum ne oluyor?
Arkadaşlar yine tarak çıktı şöyle.
Ama bu sefer erkek tarağı çıktı. Yok lan. Hayır. Ya abi bu ne abi?
Arkadaşlar yine tarak.
Bir sürü tarak çıktı ya. Hemen ben de kendimkini açmaya başlıyorum.
Yine tarak. Yine tarak.
Oğlum bu ne? <laughs> İnşallah benimkinden tarak çıktı.
Alfamil bol bol tarağım oldu.
Teşekkürler de bu ne ya? Abi bir şey diyeceğim. Şu ne? Allah aşkına şu ne? Arkasında bir şey yazıyor. Böyle. Hem mezarlık şeyi. Bakın. Bunu da koyalım. Benim ben açmaya başladım.
Lan yine tarak.
Bakın. Bu sefer de sarı kalpli tarak arkadaşlar.
Sadece sakız için sevindim arkadaşlar. Sakızlar da beraber ye.
Arkadaşlar şu şekilde. Ya bu ne, bıktım ha. Abimden hep aynıları çıkıyor lan. Bir şey gördüm.
Benim oyuncaklarım hep aynı.
Ama onlar da benim olacak tabii ki.
Sana veriyorum zaten.
Evet.
Abi yine tarak çıktı. Bu benimle dalga geçiyor.
Oğlum bana yine aynısı çıktı lan.
Bu ne? Bu sefer farklı, bu ne? Bu ne?
O da tarak.
Abi bu ne?
Bir dakika, hayır bu başka bir şey.
<laughs> Tarak.
Hayır.
Kazıkçı.
Bu da böyle bir tane tarak.
Kazıkçı işi lan.
Abi benimki de aynı. Şuna bak. Şuna bak. Şuna bak. Benimki de aynı ya.
Arkadaşlar kazıkçı işi. <laughs> Sakın almayın.
Evet kazıklıyorlar bunlar bize.
Arkadaşlar A101'den almayın. Hep tarak çıktı.
He he. Bu nedir? Bende de aynı çıktı şunlardan.
Daha 12 tane tarak vardı.
Ya nine ya, nine ya, nine ya. Ay dövme mi çıktı lan?
Sefer ne?
Hayır. Bunlardan dövme çıkmasın. Nine. <gasps> Ya bana ne ya?
Arkadaşlar
Arkadaşlar ne?
A101 şikayet edin arkadaşlar.
Arkadaşlar yine aynısı.
Arkadaşlar
Arkadaşlar 3 tane bundan oldu bende.
tamam.
3 tane ya, bu ne? Abi bu ne ya? Hep aynıları çıkıyor. Bu ne ya? Bu ne ya?
Lan bu ne?
Ben maviden başlıyorum.
Ha sonunda farklı bir şey çıktı arkadaşlar.
Ne? O da benim aynısı lan.
Arkadaşlar sonunda farklı bir şey çıkardım.
Arkadaşlar bu da benim aynısı. Bakar mısınız?
Sakız. Arkadaşlar benim bol bol sakızım oldu şöyle.
Ya abi ben de.
Benim böyle şöyle bol bol sakızım oldu.
Ama abi onları ben de yiyeceğim. Tabii ki de.
Yo, senin de var sakızlar.
Yo.
Nasıl?
Ama ben de oraya koyuyorum. Abi ikimiz yiyeceğiz lan. Olur mu?
12 sakız senin, 12 sakız benim.
Hayır ya. Abi bana da tarak çıktı. Bu ne? Arkadaşlar bana da tarak çıktı. Bana da şöyle bir tarak çıktı abi, bakar mısın?
6 yaşındasın yani. <laughs> Hemen 6 yaşındasın yani, sana layık.
Abi o sakıza ne yapıyorsun ya? Şuraya koyalım. Ya, ikimiz yiyeceğiz.
Bir tane daha tarak. Sakız da var.
Bu da varmış. Şu şekilde nine tarak.
Sonuncuyu açıyorum arkadaşlar.
Sonuncu mu kaldı benim seninki?
Aynen, şimdi Fatma Gül'ünkileri açmaya geçeceğiz arkadaşlar.
Evet, en sonunda da benimkileri açacağız. Ben sarıdan alacağım. Bu ne hep aynıları aynıları. Birazdan oyuncakları gösteririz tabii.
Fatma Gül.
Nine bu sefer ama aynısı ama bir tek rengi aynı değil şükür.
Fatma Gül.
Ya abi bu ne?
Fatma Gül. Fatma Gül.
Ya bu ne ya, bıktım ya.
Al Fatma Gül, 12 tane.
Arkadaşlar bizde hep aynı şeyler çıkıyor. Bu nedir?
Şimdi Fatma Gül'ünkileri açacağız. Neyse arkadaşlar, ben daha açmayacağım.
Arkadaşlar bu nedir?
Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Abone ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Al abi, bunu da ben.
Ve dualarınızı da istiyorum arkadaşlar deprem için. Dualarınız bize yeter. Abone olmayın, like de atmayın. Sadece dua edin arkadaşlar. Tek isteğim bu. Sizleri seviyorum. Bay bay arkadaşlar.